Kadına yönelik dijital şiddet artmaya başladı. Peki hangi hareketler dijital şiddet anlamına geliyor? Dijital şiddete uğrayan kadınlar ne yapmalı? Soruların yanıtları haberimizde.
Kadınların fotoğrafının izinsiz bir şekilde alınması, paylaşılması, fotoğrafların altına gelişi güzel bir şekilde hakaret içerikli, rencide edici yorumların yapılması, sürekli arkadaş talebi gönderilmesi kadına yönelik dijital şiddetin bir parçası durumuna geldi.
Koronavirüs salgını döneminde sosyal medya kullanımı arttı. Yapılan son çalışmalara göre kadınların dijital şiddete maruz kalma oranı erkeklere göre yirmi yedi kat fazla. Türkiye'de on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki kadınlar dijital şiddete daha fazla maruz kalıyor.
İzinsiz bir şekilde fotoğrafların, bilgilerin alınması, çalınması ve daha sonra ifşa edilmesi söz konusu oluyor. Zaten kadınları bekleyen en büyük tehlike de ifşa oluyor.
Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi, dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık, sanal ortamda şiddete uğrayan kadınların tuzağa düşürüldüğünü söylüyor.
Oltalama yöntemi diye tabir ettiğimiz linkler gönderilerek kadınların bunu tıklamasıyla birlikte tamamen dijital mecralarına, fotoğraflarına erişilmesi dijital şiddetin daha sonra ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor.
Peki dijital şiddete uğrayan kadınlar ne yapmalı?
İlgili mesajları ya da ilgili fotoğrafları, görselleri, ekran görüntüsü ve adres çubuğundaki linkle birlikte Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacaklar.
Uzmanlar uyarıyor. Sosyal medya kullanırken karşınızdakinin birey olduğunu unutmayın.
Pandemi nedeniyle sosyal mesafe koyuyorsak dijital ortamda da bir sosyal mesafe koymamız gerekir. Verdiğimiz mesajlar kesinlikle hakaret içerikli, rencide içerikli olmamalıdır. Sonuçta karşı tarafın da bir birey olduğu asla unutulmamalıdır.
otuz bir Ağustos'ta yeniden açılması planlanan okullar yeni normale hazırlanıyor. Milli Eğitim